Teknik Muhabere Arama Kurtarma YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli seyircilerimiz, değerli takipçilerimiz, 1-7 Mart deprem haftası ve bir önceki videomuzda eğer izlediyseniz deprem konusuna giriş yaptık. Eğer izlemediyseniz hemen yukarıya kartımı bırakacağım. Birinci videomuzu izleyip devamında bu videoları izlemeniz sizler için faydalı olacaktır. Çünkü videolarımız bir seri halinde ve bunları takip ettiğiniz sürece de kafanızda ne yapacağınız ve neler yapabileceğiniz, ne gibi tedbirler almanız gerekeceği kafanızda oturacaktır. Bunlar birer eğitim içeriğidir arkadaşlar. TCSAR eakademi kapsamında eğitim içeriklerimize, bilinçlendirme içeriklerimize YouTube kanalımız üzerinden devam ediyoruz. Lütfen şu ana kadar kanalımıza üye olmadıysanız faydalı içeriklerimizden de yararlanabilmek adına YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kafanıza takılan sorularınız varsa bize yorumlar bölümünde yazarak bizimle etkileşime geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ikinci bölümdeki konumuz acil durum çantası. Evet, deprem anında çanta sürekli olarak önümüze geliyor. Veya biz buna acil durum çantası da diyebiliyoruz. Çünkü neden? Sadece depremde kullanmak için değil, acil durumlarda da biz bu çantayı kullanma durumu söz konusu olabiliyor. Bu bir gerçek. Şahsi olarak da baktığınız zaman ben şahsen kullanabiliyorum. Evet, acil durum çantasında neler olmalı? Bunları size uygulamalı olarak, canlı olarak da göstereceğiz. Öncelikle konu içeriklerimizi işleyelim. Kafanızda birazcık canlansın, kafanızda birazcık yer edinsin. Daha sonrasında bunları uygulamalı olarak içeriklerimizin devamında bunlar gelecek. Evet, birinci maddemiz olmazsa olmaz su. Su, yiyecek, yiyecek, konserve türevi yiyecekler olmalı. Kolay bozulmayacak yiyecekler. İkinci maddemiz ilk yardım seti mutlaka bulunmalı. Herhangi bir parmağınız kesilir, eliniz kesilir. En basiti bir yara bandı olması için sonuçta bunların hepsinin bir arada bulunması gerekiyor. Onun için bir ilk yardım seti mutlaka bulundurmanızda fayda var. Eczanelerde de satılıyor veya birçok yerde bunlar mevcut. İnternet ortamında da bunlar söz konusu. Oradan size en uygun olanı seçip temin edebilirsiniz.
Evet, üçüncü maddemiz pilli radyo. Radyo deprem anında iletişimimiz kesileceği için ne olup ne bittiğini öğrenmemiz adına haber almamız açısından yararlı olacaktır. Bunun dışında el feneri ve pilleri, elektrik kesintileri söz konusu olacağı için mutlaka bir şekilde aydınlatma ihtiyacı söz konusu olacak. El feneri, yedek pilleri, ampul demişiz ama işte yedek fener olabilir, ikinci bir fener olabilir. Bunların bulunması faydalı. Bunun dışında nakit para, kibrit, çakmak, ateş başlatıcı bulunması. Diğer bir madde kalem, kağıt. Önemli, niye önemli diyeceksiniz. Telefonunuz çalışmayabilir, şarj sıkıntısı söz konusu olabilir. Bazı şeyleri not almanız gerekebilir. Bunun için çantada bir kağıt kalem bulunması her zaman size yarar sağlayacaktır. Ayrıca düdük, bu da bir haberleşme aracıdır. Düdük de bulundurmanız çantada faydalı olacaktır. Diğer bir maddemiz hijyenik pet ve bunun gibi türevi maddeler bulunması gerektiğinde kullanılması açısından yardımcı olacaktır sizlere. Diğer bir maddemiz kıymetli evraklar, sigorta poliçelerimiz, daha sonrasında lazım olabilecek birçok evrak vesaire türevi şeyler için yanınızda bulunması, çantanızda bulunması her zaman size yardımcı olacaktır. Hisse senetleri, bonolar, kontratlarınız ve bunun gibi değerli evrakların çantanızda en azından birer yedeğini bulundurmanızda fayda var. Pasaportlarınız, sigorta kartlarınız, doktor kayıtlarınız, yani her şey E-Devlet'ten çıkıyor. Ancak bunların yanınızda da bulunması sizin açınızdan faydalı olacaktır. Değerli ev eşyalarının envanterleri ve olur da telefonunuz devre dışı kalır, herhangi bir şekilde ulaşmak istediğiniz kişinin telefon numarasını bilmediğinizden dolayı doğal olarak bunları bir yerde not edilmiş halde yanınızda bulundurmanız, çantanızda bulundurmanız sizler için faydalı olacaktır. Değerli seyircilerimiz, değerli takipçilerimiz. Evet, ikinci bölümde de sizlere deprem çantası, yani acil durum çantası ile ilgili ön bilgileri aktardık. Serimizin devamında bunları size uygulamalı olarak da göstereceğiz. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim butonunu açarak videolardan haberdar olabilirsiniz. Videolarımızı beğendiyseniz beğendi butonuna, kafanıza takılan sorularımız da varsa bize yorumlar bölümünden iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ediyoruz. Sevgiler, saygılar.